Tarih netleşti. 2022 Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? Emekli maaşı zammı, 4 Temmuz günü açıklanan enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte netlik kazandı. 6 aylık enflasyon farkı ile Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam oranı %42,35 olarak gerçekleşti. Kurban Bayramı'nın gelişiyle birlikte gözler zamlı emekli maaşlarının yatacağı tarihe çevrildi. TÜİK tarafından 4 Temmuz tarihinde açıklanan verilere göre, Haziran ayında yıllık enflasyon %78,62 olurken aylık ise %4,95 oranında gerçekleşti. 6 aylık enflasyon farkının %42,35 olarak açıklanmasıyla birlikte emekli ve memur zam oranları netlik kazandı. Memur ve emekli maaşları ne kadar oldu? Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli ve memur maaş zamları belli oldu. TÜİK Haziran'da aylık enflasyonun %4,95 olduğunu açıkladı. Böylece enflasyon farkıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları %42,35, memur ve emekli memur aylıkları %41,69 oranında artacağı kesinleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memurların Temmuz ayı bayram maaşlarının Kurban Bayramı öncesinde zamlı haliyle ödeneceğini ifade etmek istiyorum. Yaşlı ve engelli bakım projemizi milli programa dönüştürmektir. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın ev temizliğinden kişisel bakıma kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız. Yaşlı ve engelli aylıkları da bayram öncesi ödenecektir, dedi. Zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada, Temmuz zammı ardından zamlı maaş için ödemelerin bayram öncesi yani 8 Temmuz tarihinden önce yapılacağını açıkladı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.